Ki burada iki şeyi de ayırmak lazım. Kur'an'la mushafı ayırmak lazım. Bugün insanlar bu ayrımı fark etmiyorlar.
Evet hocam.
Nedir Kur'an'la mushafın ayrımı? Mushaf, insanların ellerinde uğunarak okudukları ama hiç anlamaya yanaşmadıkları, telaffuz ettikleri, işte bugün kaç sayfa okudun, bugün kaç sayfa mukabele yaptınların muhatabı olan bir şey. Yani o sadece telaffuzun konusu. Onun için bu anlamda mushafı okumak için insan olmaya gerek yok. Bugün flash bellekler insanlardan çok daha harikulade mushaf okuyorlar. Bugün cep telefonları hafız.
Evet.
Açtığınız zaman her cep telefonunun içinde mushaf yüklü.
Var, evet, programları var.
Dolayısıyla cep telefonlarının ellerini öpmek için kuyruğa girelim. Eğer buysa keramet, buysa maksat, amaç. Bu olmadığı ortada. Flash bellekler en küçük bir hafıza bile yani tüm Kur'an'ı okutturmaya kafidir. Hatta tekrara basarsınız, sabaha kadar siz uyursunuz, o okur. Buysa eğer mesele. Ama bu değil ki.
Nedir mesele, yapmamız gereken ne?
Mesele nedir? İşte Ramazan'da bir aylık bakıma girmek. Nedir bu bakım? Biraz önce söyledim. Yani bedenin ikincilliğini, aklın, iradenin ve vicdanın birincilliğini fark edip onların on bir ay bakıma muhtaç olan, on bir ay işte yarı aç yarı tok, bazen tam aç olan bu üçlünün iyi bir bakıma alınıp insanı insan eden tarafının büyütülmesi, insanın büyütülmesi. İnsan iradesiyle insandır. İnsan vicdanıyla insandır. İnsan aklıyla insandır. Bu üçünü aktif kullanmayan insanda yok hükmündedir.